Evet arkadaşlar. Bugün Ada denize geldi. Ve denizden hiç çıkmadı. Değil mi Ada?
Ama bir kerecik çıktım.
Bir kerecik çıktın mı?
Evet.
O da çok kısa sürdü galiba.
Ee, hani üşümüştüm ya.
Evet. Şimdi bize biraz yüzmeni gösterir misin? Oo.
Ayaklarım yere değiyor.
Değiyor mu?
Evet.
Ama bugün biraz deniz kalabalık galiba Ada. Sabah ilk geldiğimiz zaman bu kadar kalabalık yoktu.
Evet, kalabalık.
Burada bir tane arkadaşla tanıştın galiba. Adı neymiş sordun mu hiç?
Sordum.
Neymiş adı?
Ama yine unuttum.
Unuttun mu?
Evet. Biliyor musun?
Ada.
Size taşları göstereyim mi?
Olur, alabiliyor musun?
Alabilirim.
Hadi al bakalım. Merak ediyoruz. Hadi bakalım.
Biraz daha.
Oo, Ada bunlar ne böyle ya?
Taş.
İleriye doğru git bakalım. Geri geri yüzebiliyor musun? Bize bunu göster. Oo. Sen yüzmeyi nasıl öğrendin ya?
Yüzmeyi kolluklarla biliyorum.
Kolluklarla. Daha önce kolluklarla mı yüzüyordun sen?
Hayır, simitle.
Simitle mi? İyi.
Daha önce simiti.
Sonra?
Sonra kolluk aldım. Kollukla yüzmek çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet.
Bugün bir kere galiba kolluğunu çıkartarak mı yüzmüştün?
Bir tane kolluğumu çıkartarak
Yüzebiliyor musun peki?
yüzebiliyorum ama bir kere burada yüzerken batmıştım.
Battın mı?
Evet.
Eyvah.
Ama burada sadece. Diğer taraflarda yüzerken batmıştım.
Hmm, anladım.
Demek ki burada kolluğu çıkartınca yüzmememiz gerekiyor.
Peki sen bir de böyle denizin içinde böyle dönme hareketi yapıyordun galiba. Onu bize gösterir misin? Oo. Bu hareketin ismi ne?
Bu hareketin e, dönme dolabı gibi.
Suda suda dönme dolap mı?
E, kendimiz dönme dolap oluyor.
Sonra suda dönüyor.
Oo, harika.
Ayaklarımın altında taş
Sen peki suyun altına girebiliyor musun?
Girebiliyorum.
Bize göstermek ister misin?
Hayır ama kolluklarım beni batırmaz maalesef.
Hadi ya. Ondan mı sen bu kadar rahat yüzüyorsun?
Ne?
Ondan mı sen bu kadar rahat yüzüyorsun?
Anlamadım.
Ondan mı diyorum bu kadar rahat yüzebiliyorsun?
Evet. Bir de dalgalardan.
Dalgalar da çok fazla yok bugün, değil mi? Ama bir ara sanki dalgalardan dolayı suda böyle su yutmaların oldu galiba, değil mi? Gözüne falan çok su geldi.
Evet. Sen şuradaki pembeli kız var ya.
Evet.
Onun da gözüne su kaçtı, sonra ağladı.
Hadi ya. Oo. Evet, site yönetimi de aşırı bir derecede anons yapmakta. Başkan sinirlenmiş herhalde.
Ne?
Sitenin başkanı herhalde araçları yanlış yere park etmişler.
Evet. Evet.
Araçları acilen kaldırmamız gerektiğini söylüyor ama yanlış park edenlere. Hadi bakalım. En hızlı yüzüşünü göster bize. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu tarafa. Sayıyorum bakalım kaç saniyede buraya geleceksin. Hazır mısın? Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. on saniyede buraya geldin. Evet Ada. Şimdi artık seni izleyenlere son kez bir şey söylemek ister misin? Videoyu kapatıyorum.
Arkadaşlar bir kanalımıza abone olun ve tatil olduğumuz zamanlarda e, benim kanalıma abone olun.
Evet. Takip etmeyi unutmayın.
Bir şeyler yazıyor.
Evet, yorum yapmayı unutmayın.
Yorumları yazın. Bye bye.
Videoları da beğenmeyi unutmayın kesinlikle.
Evet.
Bay bay.
Bye bye. Baba.